Arkadaşlar bugün yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar altınlarımızı nasıl iyi bir şekilde harcayabiliriz ve yükseltmeler yaptığımız zaman nelere dikkat etmeliyiz, bunlarla ilgili biraz konuşacağız arkadaşlar. Hesabı max olan bir kişi olarak. Videomuza geçmeden de kanalıma abone olursan çok çok sevinirim. Hani gerçekten bayağı iyi olur ve videoda like atarsan bayağı iyi olur bu da. Ee, bu videoyu yüz like bekliyorum. Atarsan çok iyi olur. O zaman videomuza geçelim. Tabi bildiğiniz gibi oyunda tam tamına seksen sekiz tane savaşçımız var. Ve bu savaşçılar giderek daha fazlalaşıyor ve altının bize yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Ve bu doğru bir şey. Hani altın yetmiyor gerçekten. Ya çoğumuzun altı seviyede kalıyor, bazılarınki bir seviyede kalabiliyor. Hani düşünün, o karakteri kasamıyoruz. Karakterin güçlü olup da güçlü olmasından değişmiyor. Yeni savaşçıya geldiği zaman en az yirmi bin altınımız gidiyor. Değil mi? En az evet yirmi bin altın. Hani maksadımız hiper şarjını falan aldığımızda. İşte bunlarla ilgili konuşacağız. O zaman başlayalım. Vermek gerekiyorsa arkadaşlar ben Colette'den örnek vereceğim. Bildiğiniz üzere hani yıldız, iki tane yıldız gücümüz var. iki tane aksesuarımız var. Ve bir tane de hiper şarjımız var arkadaşlar. Bunları harcadığımızda dediğim gibi yirmi bin maksimum altınımız gidiyor gerçekten. Ama bunu harcamanın tabii ki farklı farklı yolları da var. Hani ona buna falan da gidebilir. Hani paylaştırma maksimum ne diyebiliriz? on seviyede bırakmak ya da dokuz seviyede falan bırakmak. O zaman ona diyecek ki pek fazla iş yapmıyor ama hesabımızı kademe kademe yükseltmek gerekiyor. Hani bir anda yükseltemediğimizden dolayı ya da meta karakterlerini bir anda yükseltip fazla kupa kasabilirsiniz. Zaten kasacağınız maksimum kupa bin, bin kupadan sonra artık hepsi yükseliyor ve sonra geri düşüyor sezonluk. Metadaki e, eşyaları almamız gerekiyor. Hani metada şu an ne eşyası var Colette'de? Ağır vergi var ve iyileştiren atış ve de hipersarj var. Hipersarjı almanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü hipersarj beş bin altın ve bu gittiği zaman hani beş bin altın gittiği zaman diğer karakteri yükseltmeye zamanımız yetmiyor. Tabii ki oyuna para basmıyorsunuz, bu hariç. Ama çoğunlukla kişi basmıyor. Çünkü Brawl Pass'ten falan falan altın almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ya da kupa yolundan falan da onlar da pek fazla yeterli gelmiyor. Çünkü dediğim gibi en az yirmi bin altın gidiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar karakterlerimizi on seviyede bırakmamız ya da dokuz seviyede bırakmamız ya da on bir seviyede bırakmamız. Onun yerine bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar. Onlar da bazen şey değiştirebiliyor, değişiklik gösterebiliyor. Bazen bu aksesuar oluyor, bir güncellemeden sonra belki bu daha iyi olacak. Hani değişiyor ama çoğunlukla Colette kullanan olanlar bunu kullanıyor. Çünkü beş saniyede yüzde seksen iyileştirmesi bayağı iyi. İyileştiren atışta bin beş yüz hasar veriyor ama çoğunlukla bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu diğer savaşlar işlemlerinde de geçerlidir bu arada. Ama bazı savaşlarda hem iki yıldız gücü gerekiyor hem iki aksesuar göster-, e, gerekiyor. Bunları da size göstereceğim arkadaşlar. Mesela Kit'ten örnek vermek gerekirse arkadaşlar, Kit'te her ikisi de gerekiyor. Çünkü destek karakteri gücü aç olan yıldız gücü tek hesaplaşmada bayağı iş yapabiliyor. Ee, temas bağımlısı üç ve üç modlarında çok güzel bir iş yapıyor. Yani beş saniye boyunca daha fazla kalıyor. Ama doğru da iş yapabilir. Hani çift hesaplaşmada da iş yapabilir bu. Ama bu iki yıldız gücü de buna gerekli. Mesela ikisini bir tanesine tercih kaldığınız zaman hangisini almak gerekiyor bilmiyoruz diye tercih edebilirsiniz.
Temas bağımlısını alabilirsiniz. Temas bağımlısı güzel bir yıldız gücü ama diyeceksiniz ben tek hesaplaşma oyuncusuyum. Hani hesaplaşma falan oynuyorum. O zaman gücü aç, direkt adamları öldürebiliyorsunuz. Aynı şekilde eşyalı, e, aksesuarlar da o şekilde arkadaşlar. Karton kutu her iki modda da çok iyi iş yapabiliyor. Yani üç ve üç modlarında ve tek hesaplaşmada ya da hesaplaşma olarak adlandırabiliriz. Cheeseburger'de e, iki tarafta da iş yapabiliyor arkadaşlar. Biz altın kasamıyoruz ve altın kastığımız zaman da direkt bitiyor. Evet, normal. Şimdi bunu kastığımız zaman arkadaşlar mesela altın kasıyoruz. Mesela bende şu an altmış yedi bin altınım var. Bunu sadece ben üç karakter maxlayabilirim. Hani maksimum hiper şarjı falan yapmak gerekiyor. Belki bir tanesini hiper şarj alamam. Çünkü dediğim gibi minimum şeye gidiyor arkadaşlar. Hatta belki alabilir miyim ya? Minimum yirmi bin altın gidiyor. Ama maxlanabilir mi? Ya, eşyaları almasak da olur. Zaten eşyalar çoğunlukla hasar bile kalkan kullanıyoruz. Ya da ekstra eşya ya da çalı hızı falan. Şu ikisi de pek fazla tercih edilmiyor. Görüşle sağlık ben pek fazla kullanmıyorum. Ve çoğu karakterimde de bu iki eşya yok. Çünkü gereksiz olduğunu düşünüyorum. Görüş bazen iş yapabiliyor. Çalıdayken falan. Mesela bugün ne var? Yılan şairine falan iş yapabiliyor arkadaşlar. Orada güzel ama onun dışında pek fazla iş yapmıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yükseltme sistemine gelirsek de arkadaşlar maksimum bırakacağımız on bir seviye, zaten on bir seviyeden itibaren yok. Ya da on seviye bırakmak. Bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar, iki tane de eşya alabiliriz. Ama eşyayı bir tane alın, alacaksınız da hasar kullanın ya da kalkan alın arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. Mesela bundan iki tane örnek vereceğim. Farklı bir karakterden örnek vereyim. Frank'ten örnek vereceğim arkadaşlar. Frank bildiğiniz üzere canı en fazla savaşçımız on üç bine, on üç bin dört yüz canı var arkadaşlar. Bu bayağı bir sağlam bir e, can, hani ölümsüz gibi bir şey ve en yüksek can bu yani. Ama sadece tek bir problemi ha, hani biraz gecikmeli vuruyor ve bazen dodge'layamıyoruz. Dodge'layanlar için bir problem yok. Şimdi ilk baktığınız üzere iki tane yıldız gücü var ve iki tane aksesuarı var. Bir tane de hipersarı var. Şimdi arkadaşlar bunu on seviye olarak düşünelim ve sıfırdan hani on seviye yapmışız. İki tane yıldız gücü. Canı zaten fazla. on binden fazla bir canı olacak arkadaşlar. Buna gerek olmayacağını düşünüyorum. Çünkü pek fazla gerek yok. Hani bin, bin üç yüz can böyle verdiği zaman on beş bine yakın bir canı oluyor. Buna hiç gerek yok arkadaşlar. E, güç hırsızına baktığım zaman da hani düşmanı öldürdüğüm zaman bize öfke kazandırıyor yüzde yirmi beş. Bu biraz daha hasarımızı o olasılık tutuyor ve adamı birazcık korkutmaya yönelik tutuyor arkadaşlar. O, bu mantıklı olan bir yıldız gücüdür ve a, metada olan bir yıldız gücüdür arkadaşlar. Hani bunu kullanıyor çoğunlukla. üç ve üç modunda ya tek hesaplaşmada falan oynadığın zaman bu daha mantıklı geliyor. Çünkü adamı korkutuyor. Hani hasar kazanmışsın. Üstüne bir tane eşyan da olursa daha fazla verecek. Mesela üstüne bir tane hasar eşyası çok iyi gidebilir. Çift hasar verebilirsin. Bu bayağı iyi bir arkadaşlar. Ee, geçide de geçtiğimizde, yani aksesuarına geçtiğimizde iki tane de güzel aksesuarı var. Ee, karşı dokunulmaz e, çekim var. yüzde elli hasar veriyor. Buna pek fazla gerek olmaz. Çünkü niye sorarsanız, ama bunun da kullanan var arkadaşlar. Ee, bunu şey yapabiliyorlar. Engelleyebilirler. Hani şeyli ultisi olsun, çeken ultisi olsun falan filan. Pek fazla anlamı kalmıyor.
Ama aktif görüntü önleme bu şeyi çok iyi aksesuarı. Çünkü sen ulti attığın zaman, adama vurduğu zaman direkt çok sağlam bir hasar veriyorsun ve sana kimse dokunamıyorlar bile. Hani dokunuyorlar da ultini ya da vuruşunu engelleyemiyorlar. Bu bayağı bir iyi, hani pat pat indirebiliyorsunuz. Çünkü canı az olduğu zaman daha seri vuruyor Frank ya. Ondan arkadaşlar nasıl kazanabilir? Biliyorsunuz ki oyunda birden fazla altın kazanma özelliği var ama çoğunlukla bizim kazanacağımız altınlar arkadaşlar ustalıktır ya da Brawl Pass'tir. Yani çoğunlukla bunlardan geliyor ya da kupa yolundaki şeylerden geliyor, ödüllerden gidiyor. Ama buradaki altın tabii ki yetersiz. Neden diye sorarsanız pek fazla bir şey yapamıyor. Mesela burada maksimum iki bin veriyor. Ee, ama bazı savaşlarda maksimum üç bin veriyor. Gizemli ve efsanevi savaşçılarda. Bu pek fazla şey değil arkadaşlar. Ne desem e, yeterli bir altın değil. Hani bir yıldız gücü bir de eşya alabiliriz ya da e, aksesuar alabiliriz. Pek fazla bir şey yapmaz. Tabii ki bu da yeterli oluyor mu? Hayır, olmuyor. E, Brawl Pass'ten topladığımız zaman arkadaşlar, mesela Brawl Pass'e baktığımız zaman altın ne kadar veriyor? Bayağı bir veriyor da Plus açtığımız zaman verir. Ya da normal Pass. Bu, bunu her zaman her insan açamıyor çünkü maddi durumdan karşı. Saf gümüş ve saf altın kostümlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi main karakterinizi bir şey demeyeceğim ya da ikinci main karakterinizi bir şey demeyeceğim. Çünkü o hani seviyorsun o karakteri ve o saf altın ve saf gümüş kostümleri almak. Ve tabii ki normal çünkü bende de var aynısı. Mesela bende Colette'de de var. Şimdi Colette'i gösterebilir miyim? Zaten görmüşsünüz de göstermeme gerek yok. Ve ben yedi tane saf gümüş var. Zamanında hesabım max gene. Ben de birkaç tane aldım saf gümüşlerde. Keşke almasaydım ama o zaman kostümler yoktu o karakterde. Bari saf gümüşlerle falan oynayayım diyordum. Altın çöpe gitmiş gibi bir şey oldu. Yani ben öyle düşündüm, size bilmiyorum. Siz belki almak hoşunuza gider. Ana saf altın. Bundan yerine arkadaşlar karakterleri maxlamak daha iyi olabilir. Çünkü maxladığın zaman hani daha iyi yüksek kupalara çıkabilirsiniz ve biraz daha iyi şey yapmanız lazım. E, yetenek falan geliştirmek lazım. Yetenek diyeceklerinden alakalı yüksek kupa çıkmak için hem seviye lazım hem de yeteneğiniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu da böyleydi. <laughs> Videomuz buraya kadar. Kısa bir video oldu biliyorum. Biraz da şey yapmaya, bir şeyler yapmaya çalıştım da çabalamaya çalıştım. Normalde böyle videolar çekmezdim. Ama böyle videoların gelmesi lazımdı arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı dediğim gibi. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim ve bu videoya yüz like bekliyorum. İnşallah atarsın. Görüşürüz. Kendine bak. Bay bay.